Kız çocukların eğitimine T. Şükrü Şankaya Bursu Fonu aracılığıyla destek olmak için oluşturduğumuz bir kitaptı bu. İçindeki Yıldızı Keşfet kitabı iyiliklere vesile olmak üzere hazırlandı. Rahmetli Şükrü Şankaya ile birlikte anılması ise benim için çok özel ve gurur verici. Hayatı boyunca hep iyilikler yapmış birinin bu dünyadan göçüp gittikten sonra da yine hep adının iyiliklerle anılması, iyiliklerle konuşulması gerçekten çok güzel. Bu güzel mertebeye çıkmış, herkesin gönül tahtına oturmuş rahmetli Şükrü Şankaya'yı ben de burada sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum. Rahmetli Şükrü Bey'le anlatacak aslında çok fazla anım yok. Benim ilk çalışma yıllarıma denk geliyor onunla tanışıklığımız. Kendisi Nergis Holding'teydi. Çok farklı gruplarla görüştüğümde kimsenin bilmediği iyiliklerini de çok duydum, çok gurur duydum. Bir kısmını biliyoruz, bir kısmını da aslında bilmiyoruz yaptığı iyiliklerin. Ne kadar güzel. Ve ne mutlu böyle hatırlanmak, anılmak. Ben Yeşim Tekstil'e 1997 yılında başladım. Yaklaşık 24-25 yıl burada çalıştım. Ben de Yeşim Tekstil'le beraber büyüdüm. Burada onun değerleriyle, o çalışmaların içerisinde yoğrulduk. Kendi kişiliğimizi, karakterimizi, değerlerimizi burada oluşturduk. Çok şanslıydım. Kurumsal İletişim Departmanı'nda başladım. Bizim Dilek Hanım'la beraber hep mottomuz sosyal sorumluluk, önce insan, Yeşim ailesi, bu kavramlarla yoğrulduk resmen. Sürekli bu konuyla ilgili çalışmalar yaptık ve yaptığımız her çalışmanın bir iyiliğe vesile olmasına, birilerinin hayatını değiştirmesine çok önem verdik. Ve bu bizim için çok kıymetliydi. Belki işimizin bir parçasıydı, İşimiz gereği yapıyorduk ama biz onu iş için yapmıyorduk. Gerçekten gönülden yapıyorduk. Yeşim'de katıldığım eğitimlerden öğrendiklerimi, gittiğim seminerlerden duyduklarımı aslında bütün bunları kısa kısa yazılarla okuyabileceğiniz yazılardan oluşuyor kitabım. Bunları ben dilim döndüğünce, kalemim yettiğince anlatmaya çalıştım. İyi niyetle kurulan hayallerin gerçek olduğunu görüyoruz aslında. Bu yolculukta benim yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Biz burada başlattığımız bu projeyi kız çocuklarının eğitimi için iyilik zinciri olarak görüyoruz.
Bugün benim için aslında çok anlamlı ve çok değerli bir gün. Dediğiniz gibi yani babamın doğum gününde böyle bir organizasyona vesile olduğu için Özlem sana çok teşekkür ediyorum. Şimdi babam bize öyle bir miras bıraktı ki önce insan. Demin çok güzel ifade ettiniz Şükrü Bey'im. Hakikaten insana dokunan, kadına değer veren, çocuğa değer veren hepsini kendinden gördük ve kendinden öğrendik. Ve burada da yine bize inanılmaz güzel değerlerle bıraktığı mirası inşallah bizler de bir sonraki jenerasyonlara, çocuklarımıza, torunlarımıza inşallah iletebiliriz. Çünkü bugün baktığımızda yani giderken bile vefatında arkasında o kadar büyük bir topluluğu ve o topluluğun bıraktığı çelenkler bugün geldiğimiz noktanın en güzel örneği. Giderken bile yine eğitime dokundu kendisi. Çünkü her zaman söylediği güzel bir laf var. Burada da gördüğünüz gibi yani biz sanayicilerin ekonomiye kattığı değer çok önemli. Ama esas önemli olan eğitime yapılan katkı ve değer. Çünkü o bizlerin geleceğinin garantisi. Yani bu çok önemli bir mesaj ki o gün bunu bize vermiş ve kendisinin de yaşarken yapmış olduğu eğitime kattığı değerler işte ilk Panayır Okulu'ndaki ilk öğretim, Panayır Okulu'ndaki ilk öğretim Şükrü Şankaya İlk Öğretim Okulu, arkasından aramızda olan Yeşim Hanım da şu anda Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi'nin müdürü. Çok yakın çalışmalarımız var. Harika bir okul bıraktı ve daha sonra da işte TEV'le beraber de Şükrü Şankaya eğitim bursunu ki TEV hakikaten son derece ciddi ve inanılmaz mülakatlarla hakikaten yürüyen profesyonel bir seçicilik, yani hiç taraf olmayan ve ben de çok çok mutlu oldum sizlerle beraber olduğuma. Bunun için bununla da tabii yetinmedi Şükrü Bey. Bizim burada ilk geldiğimde ben Amerika'dan Yeşim'de konfeksiyona başladığımızda 50 kişilik bir kreşle. Yani o gün düşünün sene 86, hani kreş şeyi yok, 50 kişilik kreş. Akabinde 250 kişilik kreş ve şu anda da 500 kişilik kreşimizde de 450 çocuğumuz bugün itibariyle kreşimizde. Yani baktığımız zaman 6 aylıktan alıp üniversiteye kadar götürdüğümüz böyle bir eğitim zinciri var. Bizler de işte aynı o değerleri taşımak için de aynısını bugün Mısır'da yaptık. Mısır'daki fabrikalarımızda, fabrikadaki ilk kreşimiz. Orada da 250 kişilik bir kreş açtık ki Mısır'ın sanayideki ilk kreşi. Yani Bakan Bey açmıştı açılışını. Bizim burada akademimiz var, Yeşim Akademisi. Şu anda oğlum aramızda değil, Selim. Dün de onlar Jade. Jade de Yeşim'in İngilizcesi. Yani Jade Tekstil, bizim firmamızın da adı Jade Mısır'da. Jade Akademi'nin de açılışını dün yaptılar.
Yani hepsi böyle üst üste. Yani bu değerleri elimizden geldiği kadar her yere taşımaya çalışıyoruz. Moldova'da Ahmet Bey biliyor. Aynı şekilde kreş açmak için görüşmelerimiz var. İnşallah dünya huzura kavuşursa orada da yapacağız. Ağrı'da aynı şekilde fabrikamızla beraber Ağrı. Mesela Türkiye'deki apayrı bir yatırımımız bizim. Herkes şaşırmıştı Ağrı'da ne işiniz var diye. Biz Ağrı'ya gittik. Şu anda 1500 çalışanımız var ve inşallah Nisan gibi belki de oradaki kreşimiz de hazır. Kreşimizi de açtık. Yine orada da bir kreş açacağız. Yani kendisinin bize verdiği o duyguyu ve işten gelen mirası inşallah bu şekilde devam ettirmeye çalışacağız. Rahmetli babam aslında çok güzel doğum günü oldu bir günde. Çok sevdiği bir alanda çocuklara eğitim alanında bir araya getirdi. Ne mutlu bize.
Bilir misiniz bir insan ne zaman ölürmüş? Onu en son anan insan bu hayattan göçtüğü zaman. Ne mutlu ki bence Şükrü Bey aramızda bu kadar güzel anılıyor. Sevgiyle, şefkatle ve öncelikle de bıraktığı değerlerle. Dolayısıyla ben hem doğum günde hem bizimle beraber diye düşünüyorum. Eksik olmayın. Efendim, Türk Eğitim Vakfı, ben 5 ay önce katıldım. Ama ruhen 20 yıldır Türk Eğitim Vakfı'ndaymışım gibi hissediyorum. Çünkü her yaptığımız, her sabah heyecanla uyanıyorum. Ve akşam yatarken iş düşünüyorum. Bu biraz, bilmiyorum, aile tarafında sorun yaşamakla beraber genel itibariyle çok memnunum. Bir laf var, onu da paylaşmadan geçemeyeceğim. Eğer iş yaparken aldığınız haz, bu işten kazandığınız parayı harcarken aldığınız hazdan fazlaysa doğru işi yapıyorsunuz.
Bravo.
Şükürler olsun, ben doğru işi yaptığımı düşünüyorum. Efendim, amacımız çocuk eğitmek. Bugün 9300 tane gencimize burs imkanı veriyoruz. Ama ihtiyaç çok fazla. Bu sene Eylül ayında 60.000 öğrenci başvurdu burs için. Eledik, teknik elemelerden sistem eliyor ilk önce 16.000'e düşündük. 8.000 ile mülakat yaptık birebir. Gönül istiyor ki hepsine burs verelim. Çünkü bazen 50 lira 100 lira için, yani toplam aile geliri 100 lira bir çocuğun fazla olduğu için bursu kaybedebiliyor. Mecburen kaynaklar sınırlı. Benim bütün amacım bu kaynakları arttırmak ekip olarak ki daha fazla çocuğa evet diyelim. Daha fazla deniz yıldızını denize atalım.